Hepinize merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beni Tanıyın videosu çekeceğim. Çok uzatmadan videoya geçelim. İlk öncelikle merhaba. Ben Ashley. Londra'da doğup Londra'da büyüdüm. Üniversite okumak için İstanbul'a geldim. Üniversiteyi bitirdiğimde ise Londra'ya dönmek fikrinden vazgeçip Türkiye'de İstanbul'da yaşamaya karar verdim. Ve hala İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da tek başıma yaşıyorum. Bir de Moka var. Aferin kızıma. Evet, İstanbul'da 3 ay önce sahiplendiğim Moka ile birlikte yaşıyorum. Evet. Moka da gitti. Devam edelim. Fotoğrafçılık bölümünden mezun oldum. Ayrıca hobi olarak da ressamlık yapıyorum. Ve motosiklet sürüyorum. En yakın arkadaşımın adı Rebecca. Ve Rebecca ile birlikte büyüdük. Aynı üniversitede, lisede, ortaokulda, ilkokulda ve anaokulunda okuduk. Ve beraber İstanbul'da yaşıyoruz. Ama maalesef aynı evde yaşamıyoruz. Bu arada arka planı güzel yapmaya çalıştım ve açıkçası yaparken de çok yoruldum. İnşallah güzel gözüküyordur. Ha, bu arada ailem Londra'da yaşıyor. Ayrıca kendi bir web sitem var. Yani oradan para kazanıyorum. İnsanlar fotoğraflarını çekmem için o web siteden bana ulaşıyorlar ve stüdyoma geliyorlar. Orada da onların fotoğraflarını çekiyorum işte. Yani merak edenler için işim bu. Neyse, çok uzatmadan videoyu bitirmek istiyorum. İlk video birazcık kısa keselim ilk videoyu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bana destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.